Videoya çıkmış bir de atlıyorum.
Evet herkese merhaba. Bugün F N A F karakterlerini şey yapıyoruz. Bir de korkunçlarını seçtim. Evet bu <laughs> bu bence daha çok komik ya.
Ne yapacağız?
Bunu buraya koy. Biraz dur hani internet biraz kötü, düzelteyim ben şu interneti. Lan çık şunu, çık, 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 çık. Ne oldu? Aa bak bu bayağı korkunç. Bunu buraya koy. Ha yok, bunu C'ye koyalım. Hem
Şimdi içeri gidebilirim.
ee, ee, bunu, bunu buraya koyayım. Aa bak. Bu da korkunç. Buraya koyayım.
Seslendirme yaparken bayılan
<laughs> Bu çok gıcık edici. Bunu biliyorum. Çağdaş, bunu hatırlıyor musun?
O en kötüsü.
Çok gıcık ediyor bu.
İçerisindeki en ikonik dönüşümlerden biri olan Süper, Süper Saiyan dört dönüşümünde avazı çıkana kadar bağırmış.
Bence bu
Serideki en bağırmalı bu dönüşüm vermişse yorgun düşüp bayılır.
bunu harikaya koyayım. Yani sevdiğim değil, güç olarak. Bu çok güçlü. Aa silahımı nerede lan dedim. Aa yok yok bu burada. Uy bak. Bunu da buraya koyalım. Bunu da biliyorum yani. O yüzden bunu buraya koy. Bak bu da çok korkunç. Bunu bunun önüne koy. Bunu da buraya koy. Aa bak bu da korkunç lan. Yok ya da o kadar da değil. Oldukça iyi değil. Şunu seni buraya alayım. Hmm, ee, bu, buraya alayım. Aslında ya da ortalama diyeyim. Ha, dur lan, Freddy'yi buraya alamam. Freddy'yi korkunç ya. Freddy korkunç. Daha sonrakine koyayım.
Benim en çok izlenen videom sekiz binmiş.
Seslendirme yaparken bayılan.
Ee, ortalama. Dur bir, bu korkunç biraz. Ay bu çok korkunç. Bunu şuralara bir yere koyayım. Çok harika bulduk. Ee, çıkayı çıka çıka çıka. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Neyse ben bunların yanına koyayım çıkayı. Oo bak bu da iyi.
Aa, bunu buraya. Ee, bunu da buraya alalım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu. O harika. Dur birinci sıraya koymalıyım bunu. Dur bir dakika. Heh. Tamam oldu. <laughs> En korkuncu bu çünkü. Bu da bayağı korkunç lan.
Ha şuna baksana Yiğit. Bak bak.
Çağdaş bak en güçlü. En güçlüsü bu. Ve en korkuncu. Oo, bak bu da iyi. Bak bu da iyi. Bu da iyi. Ee, bunu alt katmanları koyayım. Yok oldukça iyi de olmaz. Ortalama da olmaz. Bu, bunu şey kadar yapalım. Hem de bunu unutabilire koyalım. Tamam. Ee, bu korkunç. Bunu bir şeye koyalım. Şuralara. Aa bak bu da iyi. Bunu buraya koy. Aa, yok bu korkunç değil ya o kadar. Ee, bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Uy, bak bu iyi. Hop bunu oldu. Bunu buraya koyalım. Evet bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Dur bir dakika. Bunu ortalamaya koyalım. Bu da bunu da normal Freddy'nin şeyine koyalım. Ha doğru, bunu unutabilir de unutuldu zaten. Bunu hemen buraya.
Ee, bunu buraya koyalım. Aa bak bu iyi. Yok kaç dakika. Dur bir dakika bunu. Bunu da Freddy'nin öncesine koyalım. Tamam böyle iyi. Bu da hiç korkunç değil. Oo adamım geldi. Dur bir dakika ya. Aynen bunu da buraya koyayım. Ama bak bu da şey. Bunu da oldukça iyi. Ee, bu, bu kötü ya. Vallahi en korkuncu. İkinci en korkuncu. Bu ikinci en korkuncu. Bakın kesinlikle. Yok yok en korkuncu bu. İkinci olarak. Onu da buraya koyalım. Tamam. Ee, bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Yok bunu buraya. Dur bak bu da güçlü. Dur lan ne kadar var? Bayağı var. Hala. Tamam. Bunu da buraya. Oy bu korkunç.
İyi tersine bak.
Tamam bunu buraya koyalım iyi.
Aa, Luis Figo.
Uy. Bak bunu buraya koyalım. Tamam, şu an bir şuraya koyalım şunu. Şunu şuraya koyalım. Eh, bunu da buraya koyalım. Eh, ortalama bu da. Bu biraz. Ama yanlış oldu da neyse. Nereye koydum neyse. Oldukça iyi koyayım, iyi koyayım bunu da. Bu da bu da en iyi üç, ikinci. Tamam.
Benim videom çok güzel oldu lan.
Hop, bunu da buraya koyalım. Bunu bu bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Ya yok yok. Bu buraya. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, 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 buraya. Yok yok, bu buraya değil. Bu buraya. Bu buraya. Tamam. Şimdi biraz aşağı inelim. Tamam, bu buraya, bu buraya, bu, bu, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Lan bu liste bitmeyecek mi? Al şunu. Neyse. Uy, bak güçlü. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya, bunu buraya. Hop hop. Bu buraya, buraya. Bu buraya kesinlikle. Uy. Ee, bunu buraya koyalım. Ay. Neyse hop, bunu buraya koyalım. Yeter be, yeter, bitmi bitmek bilmiyor.
Tamam, hepsi korkunç bunların. Abi tamam, hepsi korkunç bunların. Hop hop. Aa, en korkunçlara geldik.
Lan ben niye çocuklara özel yaptım bunu?
O sırada YouTube ki.
Komik geçecek.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Burada Dereköy'den başlamak üzere Gazze'ye kadar gelen haritada, o haritada sahilden
Ay çok yaptım.
Ümrü Bey yapılarında belirtiyor, buradaki konuşmalarında diğer tartışmacılar
Eh. Neyse, sıralamam bu kadar olsun. Yoksa çok uzun olacak. Evet, benim sıralamam böyle.
Kim verdi lan akşam bu videomu?
Ay. Benim sıralamam böyle. Bana göre en güçlüsü. Evet, bana göre en güçlüsü. Ben bir şuraya çıkayım. Video durmuyor. Aha böyle. Evet, en güçlü bana göre piyano. Şu en sondaki. Neyse, o zaman görüşürüz. Bay bay. Durun lan. Heh, doldu. O zaman görüşürüz. Bay bay.